Çok değerli meslektaşlarım, değerli basın, MySoft'un değerli temsilcileri, İstanbul Muhtarlar Derneği Başkanım, hanımefendiler, beyefendiler, Umut Hareketimizin iftar yemeğine katılarak bizleri onurlandırdığınız için tüm kurullarım adına ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Ramazan ayının ülkemize, milletimize, tüm dünyaya sağlık, huzur ve özellikle bu zamanlarda çok ihtiyacımızın olduğunu düşündüğüm barış getirmesini diliyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Malum oda seçimlerine çok az bir süre kaldığında bugün iftar yemeğimizi birlikte İSMO seçim kurul adaylarımızla bugün hep birlikte sizlerle tanıştırmak ve paylaşmak istedik. İzninizle sözlerime günün anlamını çok da kaybetmeyecek bir şekilde kısa bir konuşma ile tamamlamak istiyorum. Kadermiş gibi algılanan, yalnızlığa terk edilmiş meslektaşlara çare olabilmek için arkadaşlarımızla birlikte bir yola çıktık. Bu yoldaşlığın altında kendileri gibi düşünenler birçok şey aradı. Biz bunun farkındayız. Şahsımın koltuk sevdalısı olmasından tutun, kendi düşünceleri gibi düşünmeyenleri barındırmayan, tahammül edemeyen bir anlayış içinde olanlar bu birlikteliği sağlayamayacağımızı söylediler. Ama bugün görüyorlar ki İSMO seçimine katılan, katılma gücü olan, kazanma gücü olan bir grup şu an karşınızda. Biz kimin ne dediğine bakmıyoruz.
Sorunları bilmek yetmez. Sorunları dile getirmek yetmez. Sorunları çözme iradesini, kararlılığını ortaya koymak en önemlisi. Biz sahadan gelenler olarak bu sorunları biliyoruz. Çözümsüz olmadığını da her yerde söylüyoruz, söylemeye de devam edeceğiz. Arkadaşlarımızla birlikte o kadar güzel paylaşımlar yaptık ki bence bu işi başardık arkadaşlar. Bence en güzel başarı bu kadar güzel insanları bir araya toplayabilmek, yol yürüyebilmek. Mayıs ayında seçimlerimiz var. Aslında ben kendi adıma formülü buldum. Arkadaşlarla da şimdi ilk defa paylaşıyorum. Bunun ben zaten dünya adını koymuş kelebek etkisi. Amazon ormanlarında bir kelebek kanatlarını çırptığında Amerika'da fırtınalar kopuyor. Ya da bir örneğini daha vereyim. Bir bilardo topu, 15 tane ortada birleşmiş bir beyaz topu gönderdiğiniz zaman 15 tane top hareket ediyor. Değerli arkadaşlar, mesleğin sorunları kişisel sorunlarımız değil. Evet, ben aday olmadım. Bugüne kadar meslek camiasında olsun ya da genel siyasette olsun herkes gençlerin önünü açmak için söylemlerde bulunuyor. Daha açanı da görmedim. Şu an biraz sonra İSMO seçimlerinde aday meslektaşlarımızı, yol arkadaşlarımızı sizlerin karşısına, huzuruna çıkacak. Benim özellikle bu mücadelede bizler belli bir yaşa geldik. Belli planlarımız var. En azından emeklilik için planlarımız var. Ama bu ülkeye, bu genç meslektaşlara güzel bir meslek, güzel bir oda, güzel bir üst birlik bırakmak için bu meşaleyi birlikte yaktık. Bir yılın daha heba edilmemesi için 1029 gün, 3 yıl. Hiçbirimizin 3 yıl beklemeye tahammülümüz yok. Arkadaşlar, bu grubu birlikte kurduğumuz arkadaşlarla her hafta yüz yüze online toplantılar yaptık. Sizlere çok çalışma anlamında Çok görev vermedik. Bunun gerekçesi var. Belki 31 yıl doldu benim meslek hayatımda. Herhalde bu kadar Şubat ayını, Mart ayını, Nisan ayını böyle bir yoğunluk görmedim. Fakat sizden özel bir ricam var. Biraz önceki bahsettiğim kelebek etkisi çok önemli. Her arkadaşımız en az 10-15 kişiye dokunduğu zaman inanır mısınız? Mayıs ayı seçimlerinde bütün dengeleri bozacak. Ve bu grubu kurduğumuz zaman arkadaşlarımızla birlikte bir söz verdik. İstanbul Odası'nda ve TÜRMOB'da söz sahibi olacağız dedik. Ve bunu bizler sizlere inanarak, güvenerek bu sözü verdim. Değerli arkadaşlarım, burada sözlerime son verirken bizleri bu masa etrafında toplayan, büyük emekleri olan öncelikle yönetim kurulu arkadaşlarıma, katılımınızdan dolayı sizlere, MySoft Dijital Dönüşüm AŞ'ye çok teşekkür ediyorum. Müsaadenizle aday arkadaşları kürsüye davet ediyorum. Denetleme Kurulu Başkan adayımız Doktor Mete Akyol. Adem Çıkrıkçı. Enver Canbek. Disiplin Kurulu Başkan adayımız Özgü Ütücü Yurtsever. Rıza Şen. Oktay Ercan. Burhan Demiryürek. Sabri Dalgıç. Yönetim Kurulu Engin Şaşmaz. Yıldız Özkan. Ergin Yılmaz. Üstün Ayhan Üstündağ. Gonca Kavrut. Ümmühan Danacı. Aydın Arif Kışla. Gürsoy Yalçıntepe.
Şu ana kadar davet ettiğim arkadaşlarımdan, meslektaşlarımdan bir kişi benden yaşça büyük. Tecrübe ise tecrübe. Esas gençlik burada arkadaşlar. Esas gençlik burada. Gelecek burada. Mesleğin geleceği burada. İstanbul Odası'nda kurul arkadaşlığı yaptığım, TÜRMOB'la birlikte görev aldığım, bu mesleğin bize belki en büyük kazanımlarından birisi, büyük dostluklar, arkadaşlar kurduğum yol arkadaşım, kardeşim, İstanbul Oda Başkanı adayımız Burhan Eray. Hepinizin adına Burhan kardeşimi öpüyorum ve sarılıyorum. Ben sözü Burhan arkadaşımıza bırakıyorum. Buyurun.
Arkandayız, sen konuş.
Sen bir konuş.